Söylemiş olduğum H B M üç bellekler e, var biliyorsunuz. Bu H B M üç belleklerin diğer e, bildiğimiz G D D R belleklerden farkı çipin hemen içerisinde e, yer almaları diye de söyleyelim. Ve burada bit sayısına özellikle çok takılacaksınız biliyorum. sekiz bin yüz doksan iki bit ve altı bin yüz kırk dört bit gibi değerler görüyorsunuz. Şimdi beş bin doksan kaç bitti? beş yüz on iki bitti. dokuz bin yetmiş X T kaç bitti peki? iki yüz elli altı bitti. Yani yine söylemiş olduğum şey geçerliliğini koruyor. Tekrar söylüyorum ama o kadar çok karmaşık veri var ki sekiz bin yüz doksan iki bitlik bir kart önem arz ediyor. altı bin yüz kırk dört bitlik bir kart ya da kart demeyelim, bir G P U kesinlikle önem arz ediyor. Ee, ve burada da iki yüz seksen